Evet, son dönemde e, borsa çok gözde bildiğiniz gibi. E, özellikle halka arzlar konusunda birbiri ardına kuruluşlar, kurumlar e, halka arz kararlarını açıklıyorlar. E, bu defa da biz size bir halka arzla ilgili bilgi aktaracağız. Çok önemli bir gayrimenkul yatırım ortaklığı e, ile ilgili mesajları vereceğiz ama biraz sigortası da var işin. E, oradan başlayalım. E, Maher Holding Sigorta Grup Başkanı bize Ahmet Bey e, bu işin sigortalı tarafını da e, aktarsın, anlatsın.
Evet.
Ne katkısı olacak?
Evet.
E, özellikle yatırımcılar açısından e, nasıl bir etkisi olacak?
Evet, Celal Bey şöyle yapalım isterseniz.
Ha.
Bugün Nurkan Bey biraz o başlasın.
O başlasın önce. Tamam.
Sigortaya nasıl olsa gelecek o. Ondan sonra sigortayı konuşalım.
Unutmayın ama.
Tamam.
Ee,
Ro- rol çalmayayım ben bugün Nurkan Bey'den.
Celal Bey, e, bugün de zaten halka arzımız başladı.
Tamam. Ben
İsterseniz önce ben başlayayım.
başladı. Önce başlayalım.
Ahmet Bey'den müsaade istiyorum bugün.
Tamam.
Evet.
Halka arza başlayalım.
Evet.
Sonra
Evet.
Tamam.
sigortasını anlatalım.
Tabii.
Buyurun.
E, M H R Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı olarak bugün halka arzımız başladı. Bugün ve yarın borsada satış yöntemiyle halka arzımız devam edecek. E, M H R G Y O biliyorsunuz, kısaca tanıtmak gerekirse Maher grubu çatısı altında e, Quick Sigorta ve Corpus Sigorta'nın ana ortak olduğu bir şirket. E, bu anlamda da Türkiye'de sigorta şirketi iştiraki ilk G Y O olarak borsaya geliyoruz.
Sizin alanınıza da giriyor bu arada. Evet.
Evet, e, dolayısıyla bugün itibariyle başlayan halka arzımızda dört lira otuz kuruştan talep toplanacak. Eşit dağıtım yöntemiyle halka arzımız gerçekleşiyor.
Ne?
Herkese eşit dağıtım yapacağız. Grup ve e, bireysel kurumsal yatırımcı ayrımı yok.
Bu gelen parayı nasıl değerlendireceksiniz? Orada toplanan para. Bir
E, şunu da belirtmek gerekiyor. Biz kredi borcu olan bir şirket değiliz.
kuruluş değilsiniz.
Dolayısıyla bu halka arzdan elde edeceğimiz gelirin tamamını yatırımlarda kullanacağız.
Yatırımları.
Aynı zamanda sermaye artırımı yapıyoruz sadece. Ortak satışımız da gerçekleşmiyor. Dolayısıyla sermaye artırımını yaptığımız bu halka arzımızın karşılığı olan sekiz yüz doksan milyon yüz bin liralık değeri de yatırımlarımızda kullanacağız yüzde yüzünü. Burada tabii neleri düşünüyoruz? E, gayrimenkul şirket olmamızdan dolayı yeni gayrimenkul alımları olacak. E, bunun dışında tabii önemsediğimiz kentsel dönüşüm projeleri, kat karşılığı ve hasılat paylaşımı işlerde de olacağız. E, M H R G Y O olarak.
Evet, yani e, esas bizim heyecanlandıran boyut sizinle defalarca konuştuğumuz kentsel dönüşüm olacak ama e, şu sigorta tarafını bir anlatır mısınız bize?
Tamam. Şimdi tabii haklı olarak Celal Bey, çünkü birlikte de programlar yaptık ve uzun zamandır bina tamamlama sigortası konuştuğumuz için siz de tabii orta vadeli planda yer alıyor olması, ondan sonra konunun hareketleniyor olması ve sizin de evet, sizin de bu çorbada tuzunuz olduğu için estağfurullah, estağfurullah.
Ben alışkın olduğum için hemen size döndüm yani. Evet. Değil mi? Devletin resmi politikası oldu artık. Sizin evet, sizin esas tabii o şeyin.
Biz tabii grup olarak e, bu konuda çok e, önem verdik. Çünkü bizim işte iki bin on yedi on bir Mayıs'ında e, Quick Sigorta'nın ilk poliçesini düzenleyerek çıktığımız yolda e, bir yol planımız var, bir e, haritamız var ve burada bir ekosistem oluşturmayı biliyorsunuz, sizlerle de konuştuk hep. E, planladık ve planladığımız şekilde de gidiyoruz.
Henüz yolumuzun yüzde otuzunu kat etmiş durumdayız. E, sigorta şirketlerimiz Quick Sigorta, Corp Sigorta kurulmuş durumda. Hemen arkasından Quick Finans, M H R Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Q P gibi. E, dolayısıyla bir ekosistemin parçalarını tamamlamaya çalışıyoruz. Dünyada e, sigortacılığın tetiklediği finans ekosistemini e, Türkiye'de bugüne kadar hep bankalar tetikliyordu. Biz şimdi bunu olması gerektiği gibi yapmaya e, çalışıyoruz. O yüzden de M H R Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın bizdeki bu ekosistemdeki yeri çok önemli. E, bina tamamlama sigortasıyla da çok yakından ilişkili. Çünkü e, Nurkan Bey'in de belirttiği gibi biz ortak satışı e, yoluyla değil, sermaye artışı yoluyla e, borsada halka açılıyoruz ve e, yeni ortaklarımızla birlikte elde ettiğimiz e, fonlarla da yeni yatırımlarımızı gerçekleştireceğiz. Bu yatırımları nerelere e, kanalize edeceğiz diye soracak olursanız, şimdi Türkiye bir deprem ülkesi. Maalesef e, burada hep konuşuyoruz. E, afetlerde en son Şubat ayında e, yaşadığımız depremlerde büyük can kayıplarına, aynı zamanda da büyük maddi hasarlara uğradık. Biliyorsunuz yüz üç milyar dolarlık bir ekonomik hasarı var Türkiye'nin ve maalesef bunun beş milyar dolarlık kısmı sigortalı. Yani yüzde dörtlük kısmı sigortalı hasar. Geri kalan devletimizin cebinden, dolayısıyla hepimizin cebinden çıkıyor. Ülkemizin refahını geciktirecek şekilde kaynaklarımızı bu işe aktarmak zorundaydık. Şimdi burada tabii sigortacılığın otokontrol mekanizması devreye girecek. Yani bina tamamlama sigortasıyla biz belki arazi seçiminden, yer seçiminden, arazi koşullarına uygun bina yapılmasından, o binanın doğru projeyle yapılmasından, doğru müteahhitle yapılmasından, yani burada onlarca kere saydığımız o kriterleri doğru kurgulayabilecek bir sistemle gayrimenkul projeleri geliştireceğiz. Şimdi e, gayrimenkul yatırım ortaklıkları normalde müteahhit değil biliyorsunuz. Onlar proje geliştiricisi.
İyi.
İşte bu projelerde nasıl e, doğru alanda doğru projeler gerçekleştirilebilir? Nasıl sigortalı projeler gerçekleştirilebilir? Bu riskleri nasıl bertaraf edebiliriz? Yani sigortanın otokontrol tarafını nasıl kullanabiliriz'i bir sinerji halinde çalışmaya çalışıyoruz.
Evet, çok enteresan. Yani o zaman şöyle bir avantajı oluyor işin. E, yapılan proje e, sigortalı olduğu için, arkasında bir kurum durduğu için e, herhangi bir suistimale, herhangi bir olumsuzluğa e, yönlenmesi ya da olumsuzluğun gündeme gelmesi mümkün olmuyor.
Doğru.
Değil mi? Yani baktığınızda çok iyi bir kurum var arkasında.
Ahmet Bey'in bahset...
Ben bireysel olarak bu işin nasıl olduğunu bilmeyebilirim ama bir sigorta kurumu e, Baktığınızda o işin arkasındaysa doğru bir iştir diye düşünürüm.
Evet. Doğru. Ahmet Bey'in belirttiği kısımlardan devam edersek aslında tabii şu da bir gerçek. E, yurt dışında sigorta şirketleri gayrimenkul yatırım yaparken ülkemizde bunun çok örneğini göremiyoruz. M H R G Y O da bu anlamda sigorta şirketleri iştiraki olarak sigorta şirketlerinin belki de önümüzdeki dönemlerde bizim öncülüğümüzde gayrimenkul sektörüne yönelmesini sağlayacak. Çünkü gayrimenkul ve sigorta sektörü biliyorsunuz iç içe birbirini destekleyen unsurlar. Bunun dışında bizim yapı olarak tabii Maher Grubu çatısı altında Quick Finans şirketimiz var. Onların da bir konut finansmanı e, lisansı bulunmakta. Ülkemizde sayılı lisanslı kuruluşlardan bir tanesi. Dolayısıyla biz arkamızda hem sigorta şirketinin desteği hem de finansın desteğini barındıran bir yapıyla halka arz olan bir G Y O'yuz. Bu anlamda da diğerlerinden biraz farklılaşıyoruz. E, M H R G Y O olarak.
Evet. Şimdi e, bir türlü o kentsel dönüşümde istediğimiz verimi elde edemedik. Halbuki dediniz ki siz e, bu işi tamamlama, e, yani sigorta şeyini, e, sektörünü bunun arkasına koysak bu iş çözülebilir.
Geçen programımızda siz bir manşet attınız biliyorsunuz. Sigortalı kentsel dönüşüm.
Evet, sigortalı kentsel dönüşüm.
Evet.
Yani kentsel dönüşüm e, işte hep problem oluyor.
Çıkış, çıkış yolu burası.
Problem olduğu için o kötü problem başka yerlere kötü örnek olarak yansıyor. Bu yüzden baş, bazı şirketler bu işin içine girmiyorlar vesaire falan. Şimdi böyle baktığımızda bir de bir Nurkan Bey çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki e, gayrimenkul sektöründe ya da konut sektöründe sigortacılar aslında dünyada çok varlar ama bizde yoklar.
Evet. Evet.
Belki de bu bugünkü yaşadığımız bu işte kira sıkıntı, kira fiyatlarının yükselmesi, insanların ev bulmakta zorluk çekmesinin bunda katkısı var diyebilir miyiz?
Tabii, tabii kesinlikle.
Yani sigortacılar eğer bu işin içinde olsalardı, değil mi?
Şimdi Holding C E O'muz Levent Uluçeçen Bey'in sıklıkla dile getirdiği bir konu var. Şimdi sonuçta biz sigortacıyız ve uzun süreli planlar yapmak zorundayız. Yani çünkü bizim bir trafik sigortasında e, tazminat ödeme sürecimiz on yılı bulabiliyor. Dolayısıyla biz e, sattığımız malın maliyetini bile on yıl sonra e, öğrenebiliyoruz gerçek maliyetini. Dolayısıyla bizim uzun soluklu, uzun süreli yatırımlar da yapma zorunluluğumuz var sektör olarak. O yüzden de baktığınız gibi gayrimenkul gibi alanlarda biz olmak durumundayız. Çünkü hem Türkiye'de gayrimenkul her zaman biliyorsunuz değer kazanmıştır. Hem de Türkiye'de gayrimenkul sadece barınma amaçlı değildir ve aynı zamanda yatırım amaçlıdır. Dolayısıyla bugün e, gayrimenkulde bir balon oluştuğundan bahsedilmişti geçtiğimiz yıllarda pandemi kaynaklı olarak bir geri çekilmeden bahsedilmişti. Ama geldiğimiz noktada baktık ki bugün ülkenin gündeminde e, kira sorunu var, ülkenin gündeminde barınma sorunu var, kentsel dönüşüm sorunu var. Dolayısıyla gayrimenkul yine gündemde birinci sıradaki yerini korumaya devam ediyor. Dolayısıyla bizim de sigorta sektörü gibi uzun süreli fon yaratma kapasitesi olan sektörlerin bu alanlarda mutlaka olması gerekiyor.
Olması gerekiyor. Ee, biz şunu da soralım size. Ee, dediniz ya o elde edilecek kaynağın, e, halka arzdan gelen e, kaynağın önemli bir kısmı gayrimenkul ile ilgili çalışmalarda, kentsel dönüşümde vesairede e, derli, belki e, gayrimenkul geliştirmede e, derli, inşaat şirketi değiliz dedi çünkü.
Evet.
E, gayrimenkul geliştirmek zor bir iş aslında, değil mi?
Tabii biliyorsunuz G Y O'lar inşaat yapamıyorlar, gayrimenkul geliştiricisi oluyorlar.
Evet.
Aslında bu bizim yapımıza da uygun. Biz çünkü yatırımcı olarak yer almak istiyoruz gayrimenkul sektöründe. Dolayısıyla burada proje geliştiren bir şirket olarak e, mevcut varlıklarımız olan Quick Tower ve Ankara Meydan'da yer alan üç adet bağımsız bölümümüze yeni yeni gayrimenkulleri
İkisinde de iyi geliştirdiniz bu arada. Değil mi? Fiyatlar, yani orada orası mesela, sözünüzü kestim. Halka aç arz edilmiş olsaydı vakti zamanında biz de sizinle birlikte, yani halka arzdan pay alanlarda ortaklarınız da sizinle birlikte iyi kar etmiş olacak.
Elbette.
Değil mi? Yani o şeylerde iyi, e, karlılık yüksek oldu.
Elbette. Elbette.
amacımız bu.
He.
E, dediğim gibi başta da sekiz yüz doksan milyonluk bir halka arz gelirin hepsini yatırımlarda kullanacağız. Bu projelerle ilgili çalışmalarımız var. Özellikle genel merkezimizin olduğu Ataşehir civarında, finans merkezi civarında projelerle ilgileniyoruz. Orada kentsel dönüşüm e, projelerimiz olacak. Kat karşılığı projelerimiz olacak.
Mesela orada şimdi finans kenti yapmışız. Çok e, büyük bir e, bankalar geliyor, herkes geliyor.
Evet.
Peki o insanlar nerede yaşayacaklar?
Tabii çok büyük bir finans merkezi oluştu orada. Bir yine bir iklim, yine bir ekosistem oluştu orada.
Ama nerede yaşayacaklar? Oluştu. Onların yaşayacakları evleri yapmak lazım belki.
Evet. Evet.
Onların yaşayacağı evler ve konutlar olması gerekiyor.
Evet.
Yapı itibariyle çok fazla stok yok arsa olarak da zaten.
Evet.
Mevcuttaki arsa stok olmadığından dolayı kentsel dönüşüme yönelmeniz gerekiyor. Bu anlamda da biz kentsel dönüşüm, tabii orada mevcut yakın bölgelerde kentsel dönüşüme açık olabilecek yerler var.
Yönelmeniz gerekiyor. Orada da kentsel dönüşüm yapılacak çok alan var yani.
Bunlarla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Tabii en önemlisi de bizim diğer şirketlerden ayıracak olan bina tamamlama sigortasını özellikle ana ortaklarımız Quick Sigorta ve Corpus Sigorta ile beraber sinerji içinde uygulayabilecek olmamız. Burada tabii kentsel dönüşümdeki en büyük engellerden bir tanesi karşı taraftaki şirketlere duyulan güven konusu. Neticede kat malikleri bir kat karşılığı anlaşma yaptıkları zaman o binanın bitmesini ve ortak almak istemiyorlar. Burada bina tamamlama sigortası devreye giriyor. Çünkü bunun hem bir sigorta şirketi bacağı, hem müteahhit hem proje geliştirici kısmı var. Üç e, kısımdan oluşan bir yapı. Aynı zamanda sigorta şirketi aslında burada hem kat maliklerin adına bir denetim de yapıyor. Dolayısıyla burada binanın tamamlanması için etken unsurlardan biri sigorta şirketi, gayrimenkul geliştiricisiyle beraber hareket ediyor.
Tabii tabii.
Onu da doğru işler yapması yönünde yönlendiriyor. Bu anlamda da katkı sağlayacak bir yapı var. Özellikle orta vadeli programdan sonra bina tamamlama sigortasının önümüzdeki dönemde özellikle kamunun desteğiyle beraber uygulama alanını bulacağını düşünüyoruz. Bulmasını da istiyoruz çünkü bu ülkemiz için bir gereklilik.
Şimdi biz bize konuşuyoruz burada. Kimse yok nasıl olsa Ahmet abi.
Evet.
Bu bina tamamlama sigortası gerçekten bu işin kurtuluşunun reçetesi.
Evet.
Yani baktığınızda e, bina tamamlama sigortası varsa, kentsel dönüşüme girmişsem ya da başka türlü bir projede yer almışsam kafam dinç. Satın alan olarak.
Bitecek mi, bitmeyecek mi ya da o istediğim şekilde olacak mı filan hiçbir sorun yok.
Evet.
Peki bu bina tamamlama sigortasının bir inşaata yüzdesel olarak maliyetine ne kadar fazlalık getiriyor, ne kadar bir ek yük getiriyor?
Evet, yani şu ana kadar ortalamalarda yüzde dörtler civarında bir sigorta prim maliyeti gözüküyor ama bu nasıl ki bugün kasko sigortalarımızı, evet, nasıl ki kasko sigortalarımızı artık ezbere bilemiyoruz.
Balkon fiyatı değil yani. Ha.
Hani kişiden kişiye, araca göre değişiyor. Burada da tabii mali analiz çok önemli, proje çok önemli. Dolayısıyla ve e, arz arttıkça, talep de arttıkça bu maliyetler dengelenecek. Ben size çok basit bir örnek vereyim. iki bin dört yılında belki de bu bina tamamlamanın ya da kefalet sigortalarının ilk örneği sayılabilecek doğalgaz paket sigortalarını iki bin dört yılında çıkardık. İlk poliçe yüz elli sekiz liraydı. Aynı teminat için bugün geldiği nokta yirmi yıl sonra dört lira beş lira. Dolayısıyla e, sistem, çünkü sigorta büyük sayılarla çalışır. Sayı arttıkça e, sistem oturacaktır.
Evet. Şey azalıyor.
Ama yine de e, bu maliyetler sizin kaybetmek e, riskiyle karşı karşıya olduğunuz paralarla, hani o dişinizden tırnağınızdan artırarak e, ortaya koyduğunuz ev almaya çalıştığınız ya da sahip olduğunuz evi kentsel dönüşümde kaybetme riskini yaşadığınızda hani kıyaslanamayacak rakamlar bunlar.
Riskle kıyasladığınız zaman o paranın adı bile okunmaz.
Evet. Evet.
O bedelin, yükün.
Yani sadece şunu düşünün, konut kredisi kullanma maliyetinizi düşünün.
Evet.
Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bankalarla da bir rekabet içerisinde olmak istemiyorum.
Evet.
Konut kredi kullanma maliyetinden çok daha uygun olacağından ben eminim yani.
Evet. Yani o, o, o maliyetin altında.
Şunu söyleyeyim, e, biliyorsunuz orta vadeli plana girdi. E, sigorta emekli
Siz Ankara'yla görüşmeye başladınız mı o konuyla?
biz e, sıkça görüşüyoruz. Hem Türkiye Sigorta Birliği tarafında hem e, Sigorta Emekli Düzenleme Denetleme Kurumumuzda.
Evet.
Hatta şöyle söyleyeyim, e, Sigorta Emekli Düzenleme Denetleme Kurumumuz genel şart, yeni genel şart taslağını hazırladı. Çevre Bakanlığı'nın, Ticaret Bakanlığı'nın ve sigorta sektörünün, yani birliğimizin görüşlerine sundu. Bugün de Sayın Başkan Mehmet Akif Eroğlu Bey ile birlikte Çevre Bakanlığı'na bir ziyaretimiz olacak İstanbul'da. Dolayısıyla onlar da konuyu çok yakın takip ediyorlar. S D D K'da bu konunun çok üzerinde. Dolayısıyla hızlıca inşallah konuları sonuçlandıracağız.
S D D K'nın başında da genç, dinamik, değil mi?
Evet, evet,
Böyle e, bu işi çok iyi bilen bir isim var.
evet, evet.
Yani o sigorta şey, sektörü şanslı yani öyle bak.
O konuda evet şanslıyız.
Evet, şanslı. Evet. Bugün de bu konuyu konuşacaksınız.
Bugün de yani bu yayından sonra oraya gidiyoruz.
Bugün büyük gün. Yani bu arada halka açılma var. Siz oraya
Evet.
Şimdi Ahmet Bey'in söylediklerini aslında biraz daha şöyle özetlemek mümkün belki de.
gidiyorsunuz. Buyurun.
Ahmet Bey tabii daha iyi bilecektir konuyu ama Yani şunu diyebilir miyiz? E, kentsel dönüşümün kaskosu bina tamamlama sigortası diyebilir miyiz?
Sorun, soru siz de sorun.
Evet.
Evet.
Çünkü burada da riskleri
Buyurun cevap.
Şimdi bu haftaki bu haftaki manşeti de Nurkan Bey
bertaraf edebiliyor. Evet.
Atsın.
atıyor. E, diyor ki e,
Evet.
Kentsel dönüşümün kaskosu.
kentsel dönüşümün kaskosu diyor.
Bina tamamlama.
Evet, doğru. Kentsel dönüşümün kaskosu.
Evet.
Çok güzel yani, çok.
Bina tamamlama sigortası için bu tanım bence oturuyor.
Evet.
Ahmet Bey de
Ee, şimdi burada bu durumda sizin e, bu elde edeceğiniz kaynakla bize yeni gayrimenkul e, e, alanları oluşturmanız gerekiyor. E, işte e, yap inşaat kuruluşları da gelip orada e, yeni inşaatlar yapsın, yeni konutlar, iş yerleri vesaire yapsın. Sizden büyük bir heyecanla bunu bekliyoruz o zaman.
Yani ilk yatırımların konut ağırlıklı
tabii ki.
Evet.
olduğunu mu anlıyoruz Nurkan Bey?
Konut ağırlıklı iş yeri de olabilir. Belki alt kesimlerde, üst kesimlerde konuta dönük olabilir.
Evet.
Ee, bu yönde çalışmalarımız olacak. Tabii biz bir yenilikçi bir G Y olmak bakıyoruz tabii.
Siz ama bakıyorsunuzdur herhalde değil mi Nurkan Bey? Yani şimdi para gelsin hele de ondan sonra bakalım filan değildir yani.
Şu an, şu an için çalış... Tabii ki. Şu an çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor.
Yok zaten fon, fon bülteninde de e, S P K'nın verdiği bir süre de var değil mi yatırımlar için?
Evet.
Tabii, tabii biz en kısa zamanda başlamak istiyoruz. üç ay gibi bir süre içinde de yatırımlarımıza başlamak hedefimiz.
O zaman vardır aslında onlar.
Tabii görüşmelerimiz devam ediyor.
Tüyo vermiyor ama.
Tabii halka açık bir şirket olduğumuz için artık her şeyi önce kapta açıklayacağız. Ondan sonra sizlerle görüşeceğiz.
Evet, anladım. Tamam, bize açıklamayın ama.
Peki o zaman şimdi e, canlı yayındayız zaten. on üçe kadar bugün. Yarın da on otuz ile on üç arasında M H R G'ye yazıp
Doğru.
Evet.
borsadan alabiliyoruz değil mi kağıdı?
Evet, yarın on üç saat on üçe kadar yatırımcıları M H R G Y O e, borsada işlem gören M H R G Y O hisselerine alım yapmak için e, taleplerini bekliyoruz.
Evet.
E, bizim amacımız şu: biz sekiz yüz doksan milyonluk kaynakla birlikte yatırım yapalım, birlikte kazanalım diyoruz.
Bu alınan, evet, yani biz şey şimdi şöyle bakıyoruz. Tabii hepsini birden çözemeyecek ama e, önümüzdeki dönemde çok önemli bir bu enflasyonun düşürülmesi, enflasyonla mücadele kapsamında e, hem e, kiralık ev konusunda hem e, satılık ev konusunda e, biraz e, piyasanın bollaşması, e, arzın bol, bollaşması gerekiyor. Sizin de anladığım kadarıyla bu kaynakla bunun e, bollaşması noktasında, daha e, kıt olmaktan çıkması noktasında e, altyapısını oluşturacağınız gayrimenkul alanlarıyla katkı e, yapacağınızı düşünüyoruz.
Katkı yapmak istiyoruz. Alana yenilikler de katmak istiyoruz tabii.
Evet.
Biz gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketi olarak yenilikçi bir model belirliyoruz. Ahmet Bey biraz önce bir kısmında bahsetti. Bir kısımda tabii sermaye piyasası araçlarını kullanmak istiyoruz aktif olarak. Çünkü ülkemizde bu alan çok kullanılmıyor. Yenilikçi uygulamalar çok görülmeyebiliyor. Bu anlamda biz işte biliyorsunuz gayrimenkul sertifikaları çok fazla e, önem arz eden bir durumla önümüzdeki dönemde biraz daha ön plana çıkması sağlanacak gibi görünüyor. Bu çalışmaları da destekliyoruz. Özellikle kentsel dönüşümde gayrimenkul sertifikasının uygulamasını göremedik. E, tebliğde yer almasına rağmen. Bu alanda da çalışmalarımız önümüzdeki dönemde olması için e, çalışmalarımız devam ediyor.
Evet. E, bu şeyi eksikliği ama görüyorsunuz değil mi? Yani şeyi Önümüzdeki dönemde e, konut eksikliğinin giderilmesiyle ilgili çalışma yapılması gerektiğini görüyorsunuz, gözlemliyorsunuz.
Kesinlikle. Evet, evet. Özellikle de kentsel dönüşüm biliyorsunuz. İstanbul gibi deprem gerçeğinin olduğu bir alanda e, sağlam binalara kesinlikle ihtiyaç var.
Evet, evet, evet.
İnsanların artık güvenli bir binada oturması gerekiyor. Bu anlamda da biz M H R G Y olarak destek vermek için elimizden geleni yapacağız.
Çok e, alan var bu iş, kentsel dönüşümü yapılacak.
Evet.
E, o anlamda e, Nurkan Bey'e çok iş düşüyor.
Çok.
Çok çalışması gerekiyor.
Evet.
Evet.
E, yeni bir çalışma, e, sizin gibi işkolik birini daha bu alanda e, göreceğiz önümüzdeki dönemde anladığım kadarıyla.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz Celal Bey. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Nurkan Bey kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sizden hep böyle güzel haberler bekliyoruz bundan sonra. Böyle güzel, iyi haberler bekliyoruz.
İnşallah biz dediğim gibi yenilikçi B G Y olarak yeni haberlerle e, piyasalarımızı tanıştırmayı umuyoruz.
Celal Bey, biliyorsunuz bizim vatandaşımız hani bu yastık altındaki altın konusu meşhur ya.
Çok teşekkür
Şimdi gram altın, çeyrek altın, çeyrek altın biriktiriyor vatandaş. Sonra düğün olduğunda onlar işte beşi birlik yapıyor, takı yapıyor, gerdanlık yapıyor.
ederim. Evet.
Şimdi bu anladığım kadarıyla sertifika işi de biz bunları böyle
Evet.
Evet.
metrekare metrekare biriktirdik.
Metrekare metre, yani eğer bir ev alacak kadar kaynağınız yoksa
Evet.
Evet.
bu sizin yeni uygulamanızı, yeni sisteminizi, yenilikçi modelinizi bir gözden geçirin en azından diyoruz.
Evet. Ö- öncesinde de tabii bugün ve yarın olan halka arzıma katılmasını
Evet.
Katılması önemli diyorsunuz.
bekliyoruz yatırımcıları.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Efendim görüşmek üzere, hoşça kalın diyoruz.